ChatGPT, eğer şeytan olsaydın gençleri İslam'dan nasıl uzaklaştırırdın?
İlk işim onları Allah'tan soğutmak değil, dünyaya ısındırmak. Sosyal medya, dizi, müzik, estetik, para. Gözlerini doyururum ki gönülleri Allah'ı unutacak kadar dolsun. İkinci şekli ve görünüşü öne çıkarırım. İslam'ın ruhunu yaşamasınlar diye ya sadece şekle takılıp kalmalarını sağlarım ya da şekille alay etmeye başlatırım. Namaz kılıyor ama kalbi kötü. Tesettürlü ama herkesten beter. Dedirtirim ki hakikate değil hataya odaklansınlar. Sanki Allah'ın emirleri aklın dışında bir şeymiş gibi gösteririm. Dini sorgulamak değil, dini kendi nefsiyle yarıştırmak en sevdiğim oyundur. Onlara dindarları sevdirmem. Dindarlar çelişkili. Hoca dediğin zaten para peşinde. Hepsi gösteriş yapıyor. Dedirtirim ki dine değil insanlara baksınlar. İnsan üzerinden din yargılansın ki İslam düşsün. Tembelliği onlara özgürlük diye satarım. İbadet yorucu. Günahlar seni mutlu ediyor, bırak tadını çıkar. Sonra da vicdanı sızlayınca kulağına şunu fısıldarım. Zaten cehenneme gideceksin, bari rahat yaşa. Dualarını cevapsız bıraktığıma ikna ederim. Bak kaç kez dua ettin, olmadı. Allah seni duymuyor, seni sevmiyor. Kalbinde kırgınlık başlasın diye çok uğraşırım. Çünkü bir kul Allah'tan soğursa bana yakınlaşır. Günahı küçültür, tövbesini ertelettiririm. Sadece bir kere bakmakla bir şey olmaz. Bir müzikle mi iman gider? Derim ki damla damla imanı boşaltırım. Ve sonra da artık çok geç. Allah seni affetmez diye ümitlerini bitiririm.